Bugün bu videoda size en uç noktayı göstereceğiz. Acımasız baba kızına nasıl iğne yaptı? Ve o iğneler ateş için değildi. Bilakis, kızının gençleşmesi için ona bu iğneleri yapmaya devam etti. 14 yaşına gelen kız o kadar küçük hale geldi ki, çevredeki mahalle halkı şaşkınlığa ve şaşkınlığa uğradı. Çünkü bu kızın boyu zaten mükemmeldi. Ama babasının zulmü yüzünden o da gençleşmişti. Kızı küçük olunca onu geçim kaynağı yaptı. Kendisi hırsızdı. Yani hırsızdı. Kızını öyle bir yerde bırakmış ki, her kızın tüylerini diken diken eden yer. Peki, bu babanın başına ne gibi bir acı olay geldi? Onu anlatalım. Bu videodaki olay çok acı verici. Lütfen sabırlı olun. Kesinlikle sonuna kadar izleyeceğim. Kışın en soğuk gecesiydi. Sadık hastanede dolaşıyordu. Bir süre sonra hemşire dışarı çıktı ve çok üzülerek söylüyorum ki, dedi. Karınızı kurtaramadık. Hemşirenin kucağında bir bebek vardı. Hemşire bebeği Sadık'a uzattı. Sadık hemen bebeği alıp göğsüne bastırdı ve yüksek sesle ağlamaya başladı. Bu annesiz çocuk nasıl büyüyecek? Aman Allah'ım, bu nasıl bir dağdır başıma yıkıldı. Ben çocuğuma bakacağım. Ya da çok çalışacağım. Bu arada Sadık'ın yakınları da omzuna dokundu. Ve sonra Sadık'ın karısı eve götürüldü. Ve gömüldü. Sadat kızını ablasının kucağına oturttu. Ve dedi ki, bu kızı sana teslim ediyorum. Binbir annenin çocuğudur. Ve başka kimseye güvenemiyorum. Ama kız kardeşi hemen kızı sarstı. Ve o, bilmiyorsun, dedi. Ne yazık ki, doğar doğmaz annesini yedi. Hangi çiçeğe dönüşeceğini bilmiyorum. O kötü cadının gölgesini benden uzak tut. Sadık, kızını kucağına alarak ağlayarak evine döndü. Sadık kızına Arzu adını verdi. Kız daha sonra büyükannesiyle birlikte büyümeye devam etti. Ve Sadık evinde yalnız yaşıyordu. Bir eczanede çalışıyordu. Akşamları eve döndüğünde kendini yalnız hissederdi. İşte aynı üzüntü içinde uyuşturucu bağımlısı oldu. Akşamleyin yatağına yattığında sarhoştu. Yani bu kızın doğmayacağını sanıyordu. O zaman eşim bugün hayatta olurdu. Bu kız gerçekten lanetli. Hayatımı mahvetti. Gittikçe daha da sarhoş oluyor. Daha da daha da hırsız oluyordu. Sadık'ın kızı 13 yaşına girince, yani büyükannesi öldü. Ve Arzo babasının yanına döndü. Ama 13 yıl içinde babasının kendinden nefret ettiğini görmüştü. Bir gün Arzo şöyle demeye başladı.
Baba, bana neden bu kadar kızıyorsun? Yani Sadık cevap vermedi. Bilmiyorum. Sadık'ın aklından neler geçiyordu? Zaten hırsızdı. Kızı her gün, baba, işe gitmiyorsun, diyor. Peki biz nereden yiyeceğiz ki? O da sarhoş bir halde yatağa uzanıp kalıyor. Bir gün Arzu'nun yüzü kıpkırmızı oldu. Gözleri alev alev babasının yanına geldi. Ve dedi ki, baba, bugün ateşim çok yüksek. Kendimi iyi hissetmiyorum. Sadık gözlerini kaldırıp kızını görünce, bu yüzden yüreği umutsuzlukla doldu. Ve derin düşüncelere daldı. Ve sonra şöyle dedi. Kızım, merak etme, sana ilaç getireceğim. Hemen onu eczaneye götürdü. Nerede çalıştı? Oradan iğneyi satın almış, gelip kızına iğneyi yapmış. Kızına iğne yapılır yapılmaz başı dönmeye başladı. İşte orada, çaprazlamasına yatıyordu. Ve Sadık farkına varmadan bir köşeye gidip kahkahalarla gülmeye başladı. Ve tekrarlanan enjeksiyonlar görülüyordu. Akşam kızının gözleri açıldığında, demek ki ateşi yoktu. Sonra bu dizi böyle devam etmeye başladı. Sadat ilk başlarda kızına sürekli bu tarz ilaçları yemeğine karıştırıp veriyordu. Bu da onun ateşlenmesine neden olur ve daha sonra ona aynı iğneyi yaparlar. Ve diyor ki, endişelenme, yakında iyileşeceksin. Bugün Sadık kızına sesler çıkarıyordu. Aman kızım, bugün güzel bir şeyler yiyelim. Arkadaşım evimize geliyor. Arzu, o arkadaş kimdir? Diye sordu. Eba Sadık, o seni çocukken gördü, dedi. Ve o size çok yemek yedirdi. Bugün İslamabad'dan bize doğru geliyor. İşte bu yüzden diyorum ki, yiyecek için iyi bir hazırlık yapın. Acı bir kış gecesiydi. Sadık kapıyı açtığında sen de kapısını çal. İşte tam karşısında arkadaşı vardı ve ikisi de birbirlerine sarıldılar. İkisi de aynı yaştaydı. İkisi de neredeyse 50 yaşındaydı. Sadık'ın arkadaşı, "Hey kardeşim, sen burada dikileceksin," dedi. Ya da evin içinden arayın. Sadık hemen arkadaşını odaya oturttu ve kızına seslenmeye başladı. Ve kızım Arzu, çabuk ye. Arkadaşım aç olmalı. Tam o sırada odanın kapısı açıldı. Ve Arzu'nun elindeki yemeği gören Sadat'ın arkadaşının ağzı açık kaldı. Aslında o yiyecek aramıyordu. Arzu arıyordu. Gözünü bile kırpmak istemiyordu. O kadar güzel, o kadar uzun boylu ve genç bir kızdı ki, dudaklarını yalamaya başladı. Sadık hemen elini çimdikledi ve arkadaşına dedi ki, ne büyük bir belaya bulaştın sen. Bu benim kızım Arzu. Sadık'ın arkadaşı Vavet gülümseyerek, bu aynı kız, değil mi?
dedi. Kendi ellerimle beslediğim. Ama anlamıyorum. Birkaç yıl içinde nasıl bu kadar gençleşti? Henüz o kadar da yaşlı değildi. Yani zamanından önce büyüdü. Sadık Farhan dikkatini dağıtarak, yemekler soğuyor, dedi. Vaved yemeğini yedikten sonra, çabuk ye, dedi. Bu gece burada kalacağım. Tek isteğim bu. Gözlerimle Arzo'ya bakıyordum. Sadat her şeyi öğrendi. Ama Sadık yalan söyledi. Bu gece yapmam gereken çok önemli bir işim var. İşte bu yüzden evde kalmayacağım. Kızım, yalnız sen gidebilirsin. Vavet dudaklarında şehvetli bir bakışla, dili hareket ederek ayrıldı. Sadık bizzat kendisi arabayla getirmişti. Ama eve döndüğünde Arzo'nun teni kıpkırmızı olmuştu. Baba, sana söylemiştim. Ateşim çok yüksek. İlacımı getirdin mi? Arzu, kırık bir sesle, büyük bir zorlukla konuştu. Sadık gülümsedi. Evet kızım, sen bilirsin. İlacını sana getirmekte gecikmem. Bu iğneyi ben getirdim. Sana bir iğne yapayım. Sabaha ateşin tamamen düşecek. Bunu sinsice gülümseyerek söylüyordu. Arzu içeri girip sessizce oturdu. Sadık gelip kolunu kaldırdı. Ve ustalıkla enjekte edildi. Arzu bir süre orada oturdu. Kolunu tuttu. Sonra yavaş yavaş üzerine bir uyuşukluk çökmeye başladı. Zaten ateşi yeni yeni çıkıyordu. Oturduğu yere gelip çapraz olarak uzandı. Sadık odanın dışında dolaşıyordu. Arzu bu ses üzerine yatağa yığılır yığılmaz. Sadat hemen fırlayıp odaya girdi. Arzu'ya baktı. Vaved'in bugün söylediği sözler bunu kanıtladı. İşte ben de son 2 yıldır bunu yapmaya çalışıyorum. Boşa gitmiyor. İşim bitti. Gizemli bir şekilde gülümsedi. Cebine uzanıp iğneyi çıkardı. Bir süre önce Arzu'ya diktiği bakışları enjeksiyona kayıyordu. Bu sıradan bir enjeksiyon değildi. Yıllar önce bir eczanede yardımcı olarak çalışıyordu. İşte tam bu yardım sırasında öğrendi. Dünyada ne kadar tuhaf enjeksiyonlar varmış. Bir kızın vücuduna yerleştirilmesi gereken. Böylece zamanından önce genç ve güzel oluyor. 2 yıl önce aynı enjeksiyonları kızı Arzo'ya da uygulamaya başladı. Son 2 yıldır her hafta gizlice ona bu ilacı veriyordu. Bu da ona ateş çıkarırdı ve gün boyu ağrı ve ateşle boğuşurdu. Ve kızı ilaç getirmesini istediğinde, o da gülümseyerek aynı iğneyi alıp ona enjekte edecekti. Keşke sabaha kadar ateşi düşseydi. Ve vücutta değişiklikler olmaya başlamıştı.
Kendisi bile bu kadar çabuk gelen fiziksel değişimlerin ne anlama geldiğini şaşırmıştı. Saadat dikkatlice iğneyi istedi. Sabahleyin parmak uyanacak. Yani vücudu garip bir acı hissediyordu. Kahvaltısını hazırlamaya koyuldu ama o sırada yakınlarda Bilkis teyzenin sesini duydu. Hadi Arzo Batı'ya, bana biraz şeker ver. Bizim erzakımız bitti. Akşam yiyeceğim. Arzo sessizce şeker kutusunu açtı. Ve onlara şeker dökmeye başladım. Teyze aslında o meraklı gözlerle Arzo'yu inceliyordu. Ah Arzo, her geçen gün daha da güzelleşiyorsun. Sen sadece boyunu kısalt. Baban seni doyurur. Hiçbir şey ama her geçen gün daha da güzelleşiyorsun vücudun. Biri benim Maliham, seninle aynı yaşta. İkimiz de aynı gün doğduk. Ama o küçük bir kız çocuğuna benziyor. İkiniz de 14 yaşındasınız. Nasıl vaktinden önce genç oldunuz? Teyze, bu kadar sorgulayıcı bir tavırla soruluyordu. Arzo heyecanlanmaya başlamıştı. Bunu sık sık gelip bana anlatırdı. Ama Arzo'nun kendisi bilmiyordu. Ne oluyor ona? Neden zamanından önce genç bir kadına dönüşüyor? Şekerliği Bilkis teyzeye uzattı. Bir süre sohbet ettikten sonra Bilkis teyze, Sadık evine giderken hala horlayarak uyuyordu. Arzo bir süre daha dolaşmaya devam etti. Mutfaktaki bütün yiyecekler tükeniyordu. Parası bile yoktu. Çıkıp bir şeyler alıyordu. Bugün babama söylemem gerekiyordu. Bir süre ortalıkta dolaştı. Sonra bitkin bir halde Sadık'ın yanına gitti. Ve babasının omzunu sarstı. Sanki kıyamet kopmuş gibi irkilerek uyandı. Sorun nedir? Sabah beni neden uyandırıyorsun? Sana kaç kere dedim derin uykundan uyan diye. Sağlığım bozuluyor. Beni erken uyandırmayın. Annesi gibi onun da sorunu vardı. Sabah erken kalkıp bir iş için dışarı çıkmam lazım. Hiçbir piyasa öğlen 12'den önce açılmıyor. Arzo, beni saat 12'den önce uyandırma dedi. Eğer böyle evde yatmaya devam edersen. Peki para nereden gelecek? Bir ay oldu. Ben de işçiliğimden istifa ettim. Artık sabah erken kalkıp bir yerlere gideceğiz. Peki iş bulabilecek misin? Sadık hemen gözlerini açtı ve ona bakmaya başladı. Ve dedi ki, ben bu ücreti karşılayamıyorum. Kendi işimi kuracağım. Bütün gün işçi olarak çalış. Geceleri sadece 1000 rupi kazan.
Bu sizi pis yemek yemeye bile itmiyor. Öfkeyle mırıldanarak onunla konuşuluyordu. Arzo sessiz kaldı. Bu, Amma ile Abba'nın hayatları boyunca sürdürdüğü bir mücadeleydi. Sadat'ın oturduğu yerden kıvrandığını biliyordum. Evde yiyecek içecek bir şey yoksa, yani karnı bile doymayacak. Bir süre sonra evden ayrıldı. Ramazan'ın evine doğru gidiyordu. Eve girer girmez tam karşısında mahallesinden her çeşit insanın toplandığı bir topluluk vardı. O da katıldı. Hepsi de deneyimli kumarbazlardı. Sadık da bunların içindeydi. Kumarın kemiği ve tekmeleri, bunlar onun eski dertleriydi. Bugün bir aylık erzakımı alabilmek için büyük bir anlaşma yapacağım. Hiçbir yerde çalışmak zorunda kalmamak için kendi kendine düşünerek oyunlar oynamaya başladı. Cebinde hiçbir şey yoktu. Sadece elindeki saati tehlikeye attı. Ama yine de bağımlıydı. Karşısında oturan kumarbaz, "Tamam şimdi," dedi. "Şimdi kızınızı alıp eve götürebilirim." Sadat hemen başını evet anlamında salladı. Sonra Şamşır Javariya sarhoş bir şekilde Sadat'ın evine geldi. Yatakta baygın yatan Arzo'yu uyandırdı. Ve evden çıktı. Muhteşem arabası dışarıda park edilmişti. Arzo'yu arabaya koydular ve arabayı çalıştırdı. Ve saat 11 olmuştu. Sadik'in yüzünde gizemli bir tebessüm oynuyordu. Öyle kolay değil Şemşerhan. Yılların emeği var. 2 kror rupi için seni bırakmam. Bankaya doğru yöneldi ve akşam vakti çeki bozdurdu. Bütün parayı nakit olarak topladım. Öte yandan Arzo gözlerini açtığında kendini bir yatak odasında buldu. Harika bir odaydı. Çaresizce ayağa kalktı. Evi harap ve eski görünüyordu. Bu neydi? Birden bilincini kaybetmeden önce başına gelenleri hatırladı. Sadat'ı yakalayan ve sonra Sadat'a iğne yapan kılıç. Bir kez daha ortadan kaybolmuş gibiydi. Babasından bunu beklemiyordu. Yüreği gözyaşlarına boğulmak istiyordu. Babam bana bunu neden yaptı? Babam beni neden başka adama sattı diye ağlamaya devam ediyordu. Tam bunları düşünürken odanın kapısı açıldı. Ve kılıç kumarbazı içeri girdi. İçeri girer girmez odanın kapısını kilitlemiş, hatta sürgülemiş. Şimdi ilerliyordu. Aç gözlerle Arzo'ya bakıyordu. Arzo korkudan titremeye başlamadı. Bırakın beni. Babamın yanına dönmem gerek. Kılıç büyük bir gürültüyle kükredi. Baban seni benim elime sattı. Tam 2 kror rupiyi sana kimse kurtarmaya gelmeyecek. Arzo'nun yüreği, yer yarılsın ve kendisi de yerin içine çekilsin istiyordu. Kılıç uzanıp Arzo'ya dokunmadan önce. Aniden kapı çarpıldı ve kılıç şakırdadı. Bu saatte kim geldi?
Dönüp kapıyı açtı. Çalışan dışarıda raporu veriyordu. Aşağıda ufak bir acil durum var. Kılıcı çıkarmak zorunda kalacağız. Arzo'ya delici gözlerle bakarken onu bir kılıç parçalıyordu. Düştü. Arzo yine odada yalnız kalmıştı. Birdenbire camdan tıkırtı gibi bir ses duyunca çok korktu. Arzo bu pencerenin evin arka tarafına doğru açıldığını görünce çok şaşırdı. Bir sonraki sefer kapının çalınmasıyla birlikte bir ses daha duyuldu. Arzo, kapıyı aç, ben senin babanım. Arzo şok oldu. İleriye doğru yürüdü ve kapıyı açtı. Gerçekten o salih bir adamdı. Ona susmasını işaret eden kimdi? Arzo büyük bir şok yaşadı. Çabuk dışarı çık. Seni buradan çıkarmaya geldim. Sadik onun elinden tutup onu pencereden dışarı çekmeye başladı. Arzo korkmuştu. Ama şimdilik tek istediği kılıçla hayatını kurtarmaktı. Burada çok korkuyordu. Sadik onu çıkardı ve ardından küçük bir araba park etti. Beni nereye götürüyorsun? Peder Arzo hala inanamıyordu. Sadık onu kılıca satabilir. Sadik onu arabaya oturturken konuşmaya başladı. Kılıç benim dostumdur. Onu kazara ellerim kırdı. Bu yüzden seni elde etmeyi şart koştu. Boşluğu geçici olarak doldurdum. Ama fırsatını bulunca hemen seni kurtarmaya geldim. Hızlı araba kullanırken bunu söylüyordu. Arzo'nun gözlerinden yaşlar akmaya başladı. Babası hakkında yanılmıştı. Onu hala aynı kadar seviyordu. Eskiden ne kadar mutluydum ama Sadat yine araba kullanıyor. Senin şu küçük kasabandan çok uzakta. Yıkım gelmişti. Her tarafta çorak tarlalardan ve çalılıklardan başka bir şey yoktu. Arzo korku içinde oturmuş, pelerinine sarınıyordu. Sadık tek kelime etmeden uzaklaştı. Araba durduğunda Arzo şok oldu. Bu kimin evi? Peder Arzo dışarıya bakarken şöyle dedi. Ama Sadık artık susmuştu. Kendi tarafındaki kapıyı açıp aşağı indi. Ve Arzo'nun elinden tutup çekip çıkardı. Arzo karşısındaki manzarayı gördü. Ve sanki yer ayaklarının altından çekilmiş gibiydi. Karşısındaki manzaraya bakınca bunu çok iyi tanıyabiliyordu. Babası onu nereye getirdi? Küçük sıra evler vardı. Aşağıdaki 2, 2, 3 katlı evlerin kapıları ardına kadar açıktı. Birkaç kız ikinci ve üçüncü katın tavan arasında takılıyordu. Ve aşağı bakıyordu. Sadik'in arabayı durdurup ayağa kalktığını görünce birçok kız yaramazca sesler çıkarmaya başladı. Kızların birçoğunun sesleri ve sloganları o kadar utanç vericiydi ki Arzo varlığının azaldığını hissetmeye başladı.
Kızların elbiseleri de henüz bitmemişti. İçeriden müzik sesleri ve adamların bağırışları geliyor. Karma sesler Arzo'nun kulağına geliyordu. İçeriden müzik sesleri ve adamların bağırışlarını duydum. Melodik sesler Arzo'nun kulağına ulaştı. O yüzden titriyordur. Baba, hadi buradan geri dönelim. Korkmuştu ama Sadık ona soğuk bir bakış attı. Ve uzanıp kolundan yakaladı. Yıllardır sana yaptığım bunca masraftan sonra neden geri döneyim ki? Şimdi onu alma zamanı. İçeri gel, eliyle ağzından tutup içeri itmeye başladı. Arzo henüz 60 yaşındaydı. Öyleyse Aba onu bilerek önce kılıca mı sattı? Ve şimdi buraya getirildi. Sonra çek dudaklarından döküldü ve kendini kurtarmaya çalışmaya başladı. Fakat Sadık bir zalim olmuştu. Kolundan tutup içeri sürükledi. Tam karşımda sarı giymiş şişman bir kadın oturuyordu. Arzo'nun sürüklenerek götürüldüğünü gördü. Bunun üzerine Sadat doğrulup oturdu. Atrezo'yu alıp yanına attılar. Vay canına, ne güzel bir şey getirmişsin Sadık. Nereden aldın bunu? Bu elmas sana ayaktayken bir kadın tarafından hediye edildi. Elini Arzo'nun yanağına koydu ve Arzo'nun suratı asık kaldı. Sadık gülümsüyor sanki. Henüz 14 yaşında. Bunun için gece gündüz çok çalıştım. Bu güzel vücuda sadece benim çalışmamla sahibim. Sonuç olarak odanıza gece gündüz ışıltı katacak. Zengin olmak istiyorsan, bana payımı sessizce ver. Sadık öyle bir sesle söyledi ki, Arzo'nun yüreği yerin yarılmasını istiyordu. Ve bu kadar zenginliğin içinde bulunması. Bu yüzden size bilinmeyen miktarda para vermeye razıyız. Genelevin hanımı olan kadın inerken şöyle diyordu. Arzo aniden ayağa kalkıp dışarı koşmaya başladı. Ama etrafında bir sürü insan toplanmıştı. Ayağa fırlayıp Arzo'yu yakaladılar ve aynı kadının ayaklarının dibine fırlattılar. Çok ağlıyor ve babasına yalvarıyordu. Onu burada bırakmasın. Ama Sadık ona nefretle baksın. Sürekli gülümsüyordu ve henüz 14 yaşındaydı. Ama bu tıpkı 20'li yaşlardaki bir kıza benziyor. Bütün bunlar genelevime olan talebi nasıl artıracak? Erkekler genç ve güzel kızlardan hoşlanıyor gibi görünüyor. Her iki özelliğe de sahip. Peki bunu nasıl başardın kadın? Şimdi Arzu'nun varlığını sorguluyorsun. Sadık'a soruyordu. O da kahkahalarla gülüyordu. İnsanlar anlıyor.
Bu benim kızım. Doğmak üzereyken hiçbir şeye benzemiyordu. Demek ki annesi bir şarlatandı. Kimseye yüzünü gösterecek durumda değildi. Annesi destek arıyordu. Beni gördüğü anda bunu anladı. Sanki ömrümün sonuna kadar bineceğim ona. Ama bu onun hatasıydı. Sadık bunu söyledi ve sonra gülmeye başladı. Ve bu kadının verdiği para hızla azalmaya başladı. Yüzünde tamah ve şehvet yayılmıştı. Beni zorluyormuş. Çalışarak para kazanın. Annesi öldükten sonra başına garip bir bela geldi. Bu kız gece gündüz sipariş verip duruyordu. Cebimde para yoktu. Burada orada küçük kumarlar oynamaya başladım. Hiç para kazanamıyordum. Sonra biri bana akıl verdi. Kızıma odaklanmalıyım. Bu benim için bir gelir kaynağı olacak. Ona yaşından daha genç görünmesini sağlayan enjeksiyonlar yaptım. Artık o burada kazanacak. Ben de onun için kazanacağım. Her ay paranın payıma düşen kısmını alacağım. Hayatım zenginleşti. Neden olmasın Sadık kardeş, dedi gülerek. Kadın gülümsedi. Çok açgözlü bir insan olduğun ortaya çıktı. Arzu, bu ikisini dinledikten sonra adeta taştan bir puta dönüştü. Gözleri inanmazlıkla büyüdü. Baba, bütün bunları neden yaptın? Seni seviyorum. Babası onun bir gurme olduğunu düşünüp ağladı. Ama Sadık, banknotları cebine koyarken başını iki yana salladı. Arzu ayağa kalktı ve bağırmaya devam etti. Ama Sadık onu bırakıp huzur içinde genel evden çıktı. Ama belki de yaptığı haksızlığın hesabını soracaktır. Zaten Şemşer ve Hanım Biden bu kadar büyük bir parayı çalmıştı. Artık dünyanın neresine giderse orada yaşayabilirdi. Tek amacı bir an önce bu ülkeyi terk etmekti. Yolun karşısına geçerken kendi düşüncelerine dalmıştı. Bu büyük kamyondan kamyonu göremedim. Bu şehrin kasabası ile ana yolu arasında belirgin bir fark vardı. Ama Sadık'ın ölümü ona her şeyi unutturdu. Kamyon Sadi'ye sert bir şekilde çarptı ve Sadık yolun aşağısına düştü. İnsanlar onun çığlıklarını duyunca koşup etrafına toplanmaya başladılar. Sadık'ın boynu kırılmıştı ve başından kan fışkırıyordu. Kocaman gözlerle yukarı baktı ve o anda nefesi kesildi. Çevredekiler ceplerini aradı. İçinden kocaman banknot desteleri çıktı. İnsanlar şaşırdı. Ellerini kavuşturan soymuştur. Sadık hırsıyla bir yere daha gitti. Öte yandan Arzu ağlamaya devam ediyordu. Ama kimse onun durumuna acımıyordu. Artık bıkmış, kendini kurtarmaya karar vermiş. Herkesin bayıldığını sandığı o gecenin karanlığında.
Böylece sıranın en sonuna konulmuş oldu. Çığlıkları genelev sistemini sekteye uğratmasın diye. Ama o sadece baygınmış gibi davranıyordu. Halk gidince hemen ayağa kalktı. Dupattasının içine saklandı. Odasından çaldığı hançeri çıkarıp kılıca saldırdı. Ama sonradan bunun ona hiçbir faydası olmadı. Hançeri eline alıp ucunu kapıya sapladı. Kilidi açmaya çalıştım ama neyse ki açıldı. Kapı açılır açılmaz arkadan çıktı. Arkası da önü gibi ıssızdı. Arzo, çarşafı beline dolayarak gecenin karanlığında kayboldu. Teyzesinin de aynı şehrin bir yerinde yaşadığını biliyordu. Artık onların evinde güvende olabilir. Tek yapması gereken bir an önce evlerini bulmaktı. Sabah ezanından önce teyzesinin evine ulaştı. Teyze Joe birden onu karşısında böyle gördü. Şaşırmıştı ama Arzo ağlıyordu. Hakikatin hakikati ona doğduğunda. Kendisine haksızlığı anlattığımda teyzesi öne çıkıp bana sarıldı. Bu teyzenin küçük oğlu da Arzo'ya şefkat dolu gözlerle bakıyordu. Sonra, birkaç gün sonra, Arzo'nun teyzesi bir daha felaket olmayacağına karar verdi. Kayınvalidem zaten o kadar büyük bir beladan kurtuldu ki. Teyze, Arzo ve oğlunun nikah törenini bir gecede ayarladı. Ve bu dua onun yüreğinden hasretle çıktı. Allah'ım kimsenin annesi ölmesin. Aksi takdirde çocuklar tökezlemeye ve sendelemeye zorlanacaktır. Arzo babasını gerçek babası sanıyordu ama kızını küçük düşürüyordu. Ve sonra zavallıyı sattım. Artık Arzo'nun hayatı mutlulukla dolmuştu. Çok kötü durumlarla karşı karşıya kaldı. Artık Arzo'nun kocası ona büyük saygı duyuyordu. Ve o da çok mutluydu. Çünkü kocasıyla birlikte yaşarken kendini güvende hissediyordu. Ve kocası da onun sadık koruyucusu oldu. Değerli dostlar, umarım öyle olur. Umarım bugünkü etkinliğimizden çok keyif almışsınızdır.